Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Get Eaten oynuyoruz. Normalde ben Evade çekecektim ama Evade'de bug vardı. O yüzden ya da bende bug vardı, tam bilmiyorum da o yüzden Evade çekmeyeceğim. Otobüsle direkt gittik. Oyun amacı yani basit. Arabalarla gidiyoruz. Bunlar bizi yiyor. Bu arkadaşlar. Ve ben oturacağım ben. Nam nam nam. Aga be. Anılarımı hatırladım. Önceden bu oyunu oynayan YouTuber'lar tanıyorum. Şu göstermeyi nasıl kapatacağız ya? İşte yani. Evet, aynen öyle. 1500 biriktirip şunu mu alsam acaba? Şimdi o Formula 1 var. Pembe. Gidelim bakalım. Aa, gidemedik. Tamam, şimdi gittik arkadaşlar. Evet. Ye bizi. Güzel saçlı abi ye bizi. 60 verdi. Güzel. Aa, ne oluyor be? Seviye 2 bu ne? Kedini açayım ama umurumda değil. Şu arabayla gideceğim. Arkadaşlar, benden oynamamı istediğiniz başka Roblox oyunu varsa söyleyin. Ama bir sonraki video FNAF videosu olacak. Ultimate Custom Night oynayacağım. Ondan sonra da istediğiniz o. Bu arada arkadaşlar, Minecraft serisinin uzun zamandır yeni bölüm gelmiyor. Aslında şu an hazırda 2 tane bölüm var. Bunları sonra atacağım. Nedeni var. Nedenini açıklarım ben. Ha, şimdi açıklayayım. Bazı yerleri kesmem lazım o yüzden. Hala kesmedim. Biraz üşendim de. Kusura bakmayın. Tavuk buduyla gidiyoruz şu an. Arabayla değil, tavuk buduyla. Nam nam nam.
Bu sefer neyle gidelim? Bu sefer de taco ile gidelim. It's Raining Tacos şarkısı çalar mı? O otobüsle drift atıyor adam. Bu oyun bayağı eski bu oyun. Hala oynanıyor desem yalan olur. Çok oynanmıyor. Kaçtı? 300 müydü? Neydi oynanması? Tam hatırlamıyorum da. Gidemedim ben. Tamam gittim. Allah! Ben buraya nasıl geldim? Vay. Sen kimsin adamım? Adam çok yakışıklı. Neyse şurada atlayalım da ben oraya nasıl geldim? Anlam vermek zor. Kardeşim. Otobüse atlayacaklar gelsin. En yakın durakta bırakıyorum sizi. İşte gelin. Gelin alo. Bağcılar yolcusu kalmasın. Bağcılar'da sizi öldürmeye götürüyorum. Bağcılar'da bıçaklayacaklar sizi. Kaçılır mısın tako adam? Ve bindi. Evet, Bağcılar yol tam indi. Hayır. Adamı ezdim. Az önce bir adamı ezdim. Hayır. Allah Allah Allah. Evet, otobüsün üstünü ben kırdım. Yani yolcular ferah gitsin diye. <laughs> Nereden gidiyoruz ya? Bu ne ya? Üf. Ben orada nasıl kaldım? Ne oluyor lan? Oyun mu attı ya? Hayır ya. Hayır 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 hayır. Ben videoyu kapatmayacağım. Aman ya. Videomuz olmaz ki. Tamam neyse arkadaşlar, yeni mekanı açalım. Evet, yeşil kaydırak.
Kayıyoruz. Woohoo. Oğlum bu bayağı uzunmuş ve güzel. Aç ağzını. Aferin. Hoppala. Allah! Formula 1'de ne oluyor? Ben aldım kaçtım. Kiminse artık. Helal etsin. Araba dönmedi. <laughs> Ayrı kaçırıyor Formula 1'i. Bir daha alacağım. Dönmüyor. Dönmüyor. O yüzden kaza yaptı. Ben Formula 1 almayacağım ya da vazgeçtim. Şu kırmızı kamyonu alacağım. Otobüsçük bekle beni. Ya gidersen git, umurumda değilsin. Bir sonraki yer kaç? Valla en ucuz şu an 700'lük. Ha, ben şu 1500'lük yeri açacağım. Hedefimiz o arkadaşlar. 1500'lük yeri açmak, orada daha fazla araba var. Ve evet. Hadi hızlıca gidelim hemen hemen hızlı. Şununla gideceğim. Orada küçük otobüs de var. Dur, burada ne var? Burada pizza var. Pizzayla gideceğim. Arabayı başkası alsın, ben pizzayla giderim. Pizzayı da çok severim. Hamburger mi pizza mı diye sorsalar şüphesiz pizza derim. Ama pizzayı yemiyoruz. Çünkü okulumun yakınlarında Domino's falan yok. Bu neden söyledim bilmiyorum. <laughs> Ama okulumun yakınlarında bir sürü yani çiğ köfteci, dönerci, hamburgerci var. Popeyes var, Burger King var. Var da var. Bir tek Domino's yok. <laughs> Gel şimdi. Pizza yemek için pizzalar da bayağı pahalı. Daha 8. sınıfta öğle arasında çıkarken arkadaşlar bir şey satın almak için, bir şey <clears throat> yemek için <clears throat> şey yapmamız lazım. Yani 3 gün para biriktirmek <laughs> lazım. Hadi la paramı ver. Verdi. Nam nam nam. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Aşağı düştük. Burası nereye ya? Bu ne? Aa! Arkadaşlar tavuk budu oldum. <laughs> Woohoo. Tavuk budu oldum. Pizza dönmüyor. Formula 1 gibi aynı. Uhu. Arkadaşlar şu sıralar çok fazla Roblox videosu çekiyorum biliyorum. O yüzden yarın FNAF videosu gelecek. Seviye 5. Başarımızı da aldık. O ne be? Düşündüğüm şey değildir umarım. Kahverengi kahverengi, tövbe estağfurullah. Bu ne? Bu ne? Bu MM mi? Öyle bir çikolata var ya ya. Ama ben sıkıldım artık bu işten ha. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.